Selamlar. Bugün arkadaşlarımla beraber Mimic Cadılar Bayramı eventini yaptık. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Videoya like atıp abone olursanız sevinirim. İyi seyirler.
Nerede beyler şu an?
Sağ tarafa gitti.
Şu an sağa doğru gitti. Sağa gitti.
Tamam.
Özgür sen Kenan'la bir gitsene kanka, video çekiyorsun ya sen.
Biliyorum. Aldın mı lan?
Aldım ben.
Amına kodum. Beni bekle.
Hı. Özgür risk alalım mı safe spot? Özgür!
Geliyor geliyor geliyor, size doğru geliyor. Dik.
Özgür, yaratık seni görürse bana söyler misin bu arada? Çünkü hani o yaratık seni takip ediyor görünce.
Tamam kanka. Morda görmüyorum.
Artun nereye gidiyor bana full söyle, tamam mı?
Bağırırım.
Görürsem geldi. Dik dik yere doğru gidiyor. Dik gitti kanka. En dümdüz gitti şeyden.
Tamam.
Geri dönüyor, geri dönüyor. Sola gitti kanka, sola gitti.
Tamam ben geldim.
Aa, friki.
Tuna sola gittiyse. Sola mı gitti?
Sola gitti, sağdan dönebilir ama belki şu an. Bayağıdır dönüyor orada.
Ya kanka gel.
Dedim ama. Ha amına kodum. Tam oradan dümdüz gitti, sağa git, sağa git. Geri döndü Kenan.
Abi mimik çok ezber iş ya.
Kenan geri dönüyor. Kenan geri dönüyor.
Tamam biz safe'deyiz, safe'deyiz. Ne yapıyorsun Özgür?
Tam dimdik.
Vah.
Back shot, back shot.
<laughs> Yok front shots.
Kenan geri dönüyor.
Ne koyayım?
Kenan sola gitti. Solda şu an.
Farkındayım. Sola mı gitti?
Sola gitti. Oradan dönüp sağa da gitmiş olabilir şu an. Bayağı döndü çünkü.
Ya gördü kanka.
Ya kanka senin yapacağın infoyu.
Lan sikeyim.
Öldü ya.
Oğlum gülmekten şey yapamıyorum.
Hadi yap şu oyunu. Ben burada info
Götüne
Dur dur
veriyorum.
pandikliyim ya.
yapacağım.
Beni nasıl tuttu bu orospu evladı?
Dur bekle. Ben bakıyorum.
Ha!
Arkadan gidiyor.
Doğuyormuşuz la.
Bu niye solda loop atak
Sola.
Yak onu Özgür, tamam. Beyler bakın bura
Bada bim bada bom.
Ya ben o...
hayatımda ilk defa failladım sizde şurayı ya.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ben harbi oldum ya.
Öyle mi olmuş ya? Oğlum ben bu sefer korkusuz gibi koşacağım sadece.
In the spot and I came with the fellas.
Ananı sikeyim.
Beyler bu arada şu anda da gelebiliyor. Timer başlaması önemli değil. Şu anda da gelebiliyor.
Öldüm zaten.
Artun. <chuckles> Bak şimdi. Artun alt kattan info ver madem çok korkaksın.
Kanka ben Artun'a
Özgür.
Ay ben koşacağım.
getireceğim.
Ben korkak değilim. Ben koşacağım artık.
<chuckles>
Amına kodum.
<laughs>
Yaratık TP atıyorum. Yaratık asansör aralarına ve odalara girmiyor.
Aaaa! Aa! Aa! Aa!
Buraya giremiyor mu ya?
Artun iki adım attın kanka. İki adım attın. Burası safe. Asansör şeyi de safe ama kapısında öldürebiliyor. Bura 3 katlı beyler. Baba baba.
Get the fuck away from me!
<chuckles> Artun yakma onu, yakma yakma yakma.
Kenan yakayım mı?
Dakika tutmuyor.
Ananı sikeyim.
Sikeyim. Sakat orospu evladı.
Üst kata çıktım lan.
Tamam çık oradaki asansör arasında bekle.
En üst kata çıktım.
5 candle mı?
Ananı sikeceğim ya.
<chuckles>
Kenan koşuyorum. Kenan koşuyorum. Kenan gidiyorum Kenan. <laughs>
Ya Artun. Beyler 3 candle daha yakmam lazım. İşim zor.
Ben de yakayım mı?
Bu ne? Oğlum üstümde spamlandı. Özgür candle yak. Fazla kişiyiz diye böyle. Çabuk candle yak. 3 candle yakmamız lazım.
Yakayım mı rastgele? Kenan ben de yakacağım.
Yak.
<laughs>
Yakabiliyorsan yak.
Amına koyayım, buradaki candle nerede ya?
Şurada öbür tarafta o.
Burada da kapı yok.
Beyler benim bir tane daha yakmam lazım. Özgür yak şurayı.
Git yak.
Yanmıyor ya.
Dolan şuradan, dolan dolan. Allah öleceğiz yine.
Yaktım. Öldüm ama.
19 saniyede yakmam lazım beyler. Yaktım.
Oh.
Yo. Heh.
Kanka böyle mekaniğe tüküreyim. 5 candle ne ya? Normalde 4 beyler. 6 candle mı ne yakıyoruz şu an fazla kişiyiz diye.
Hey, fuck you man, get the fuck away from me.
Beyler böyle harbiden zor olacak bu arada. Sürekli candle yakacağız. Artun. Dakika 1.20'den sonra ilk kattaki tüm candle'leri yak, tamam mı? 3 candle'yi de.
Bir tane candle yaktım ben şu an.
Beyler hepimiz bir katta olacağız. Özgür sen ikinci kattasın, ben üçüncü kattayım bak.
Ya Allah cezanı versin Özgür ya.
Nasıl geliyor?
Candle'ları tamam mı, onu söyleyeyim. Kişi başı 2 candle, tamam mı?
Hah.
Artun sen.
Oh başardık.
Oh.
Evet arkadaşlar. Buradaki amacımız potion yapıp ne deniyor lan buna? Bal kabağı yaratıklara fırlatmak.
Ne güzel. Look at that ass man.
Aynen. Gidelim mi?
Hadi gidelim.
That's some yacht. Dong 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 dong.
Takip edin beni, takip edin. Takip ediyor
Lan, az durun kanka, ben de.
Nerede olduğunu görmüyorum.
beni, dikkat edin.
İnternet orospu çocuğu Özgür.
Beyler evin sonuna doğru gelin benim yanıma, bak ışık tutuyorum. Ama dur dur dur, şey var, şey var, şey var bak. Şu kaplumbağa nerede? Artun koş. Artun koş, adama niye gidiyorsun? Gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma. Şimdi Artun bir tane yıl E'ye basılı tut, potion'unu al.
Amına koduğum.
Potion'u fırlatmayın, sakın fırlatmayın potion'u. Bek elinde tut. Beyler potion'u yaratığa atacağınız. Becerebilir misiniz?
Umarım.
Bak örneğini gösteriyorum.
Ha bak şurada var kocaman.
Gel abi, gel abi, gel abi, gel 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 gel, hop. Öldü gitti o. Artun dur.
Canavar bulak.
Beyler Artun elindeki potion'u bırak, yanlışlıkla atmışım. Özgür sen git yap şimdi. Dibine girmesin bu arada yaratık. Uzaktan atabiliyorsun. At at.
Sakin lan.
Oğlum yaratık dibine girdi kanka yaratık ya. Kafasız mısın nesi? Artun sen bir şunu öldür.
Kenan haklı.
Gel Artun. Öldür şunu. Şimdi ya bir yaratık var ya da yaratık yok.
Özgür mal.
Yaratık yoksa oyun bitti. Tamam. Bak oğlum bura çok basit. Tamam şimdi bu aptalla konuşuyoruz. Özgür yüzüme ver zoom'u. <laughs> Işıklandırma yap bana hemen. Evet. Ve böylelikle Halloween event bitiyor. Eğer şu lantern kostümünü almak istiyorsanız şöyle bir döneyim.
Evet, bunu almak istiyorsanız gördüğünüz şekerleri toplamanız lazım.
Oo.
Bir elde kaç şeker toplanıyor? 40 şeker falan toplanıyor. Böyle 3 el falan şeker toplayacağınız full. Sonra lobideki bu adamla konuşacaksınız. O yüzden ana konuşamıyorum bak. Bununla da alınıyor işte bu.
Şu Kaboça görevini mi bitirdin?
Türkçeyi yitirdim. Direkt tıklayarak geçti
İmkansız.
diyaloğu ya.
Kaboça'yı öldürdüğünü mü zannettin? Ha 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 ha.
<chuckles> Dostumun pişirmesine izin ver.
Kaboça ölümsüz. Hive Mind amına koyayım. Biz Hive Mind'ız insan.
Bitti bu oyun. Bu kadar mıydı?
Biz sizlerden her türlü iyiyiz.
Bu Halloween Trials böyle artık.
Amına koyayım, bu ne?
Abi kapımı kapatabilir misin? Aynen abi.
Neyse bitirdik.
Kaboça'nın görevini bitirdiğine göre Kaboça seni ödüllendirecek.
Aynen abi. Kanıyor değil mi? Aynen. Abi kapa şu kapıyı. Çocuk çocuk hareketler yapma ya.
Daha büyük ödüller istiyorsan daha fazla şeker bul aga.
Kapıyı kapayabilir misin?
Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.